Emel her daim gülen, ağzından böyle tebessümler saçan, köpük köpük.
Ay evet ve bazen de çok rahatsız da oluyorum bu fazla gülmelerimden.
Hiç de öyle değil ya, tam tersine insanlar bundan para falan da kazanıyorlar.
Teşekkürler, sağ olun.
Şöyle yapalım biz. Nedir enerjinin kaynağı, hakikaten nedir? Bana hep sorar, Mesut abi bu enerjiyi nereden? Metin'e muhtemelen hep soruyorlar. Bu enerjiyi nereden buluyorsun? Alıyoruz parasını verip, ne bileyim yani.
Enerji bilmiyorum yani fazla hümanistimdir. Buna bağlıyor olabilirim. Çünkü yani diğer insanlardan farkım ne kadardır bilemiyorum ama güne çok keyifli başlarım mesela. Her gün uyanmak çok büyük bir özellik gibi geliyor bana. Yani
Yatak odan ne renk?
krem.
Krem rengi.
Krem yani öyle şey canlı renkler değil. Perdelerim canlıdır. Ama yani güne başlamak çok özel geliyor bana. Yani bugün de sağlıklı bir şekilde bugüne başladım.
Tamam, güzel. Şükür.
Burada zaten keyifli uyanmakla başlıyor her şey. Onun dışında da çok büyük yani benim günlük planlarımı alt üst edecek bir şeyler olmamışsa, beni duygusal olarak rahatsız edecek bir şeyler olmamışsa çok eğlenerek geçiririm hayatımı.
Bu keyifli bir şey en azından ya.
Evet, çok keyifli bir şey.
Peki ne rahatsız eder seni? Yani ne suratını asar?
Mesela günü bir gün önceden planlarım. Saat 2'de şuraya gideceğim. Asker kızıyım çünkü. 2'de şunu yapacağım, 3'te bunu yapacağım, 5'te bunu yapacağım. Ve bizim ülkemizde maalesef en değer verilmeyen şey zaman. Hiç kimsenin zamana saygısı yok.
Ve planlaması da yok.
O planlaması da yok ve bu beni kahreden bir şey. Yani 2'de birisiyle mi buluşacağım? Ben 2'ye 10 kala oradayımdır. Yani eğer 2'ye 10 kala orada değilsem bilin ki çok ciddi bir sorun vardır. Arayın yani. Polisi arayın, bir şey yapın.
<laughs> Polis haber verin.
<laughs> Polise haber verin.
112 arayın.
Evet. Bu mesela beni çok sarsar. O düzenim bozuldu mu tık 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 o gün benim sinirlerim de alt üst olur.
Ha, domino taşı gibi.
Domino taşı gibi devrilirim.
Anladım.
Yani halsizleşirim, keyfim kaçar, modum düşer. Şey çok modumu düşürür. Birisinin yalan söylemesi. Yani buna mesela takılırım.
Onu nereden bilirsin ki? Anlıyor musun?
Çıkmışsa, anlamışsam.
Anlamışsın.
Herhangi bir konuda hiç fark etmiyor. Yani şey birbirine hani şakalamak anlamında söylemiyorum.
Hı.
Ama herhangi bir konuda yalan söyleniyorsa. Atıyorum işte ne bileyim bu bir arkadaşınız da olabilir.
İşte hakikaten kabak yemeğini kötü yapmışsın ve ona harika yapmışsın kabak yemeğini derlerse bozuluyorsun buna.
<laughs> Hayır öyle değil. Hayır hiç bozulmam.
Bozulur yani insan.
Hiç bozulmam. Yani çok basic şeylerden bahsediyorum.
Anladım. <laughs> Tamam bak güzel oldu.
<laughs> Kabak tadı vermiyor yani.
Kabak tadı vermeyelim evet ya.
Hayır.
Peki bizim komik fotoğraflarımız var, hazırladık. Pazartesinin ilk komik fotoğrafları geliyor. Bakalım kim kime nasıl girmiş onu bir görelim. Abi çok ilginç şeyler çıkıyor Metin çünkü buradan. Evet, ilk fotoğrafımız geliyor.
Çömez isimli filmde ben, Emel sen, Emel.
Ben miyim o?
Ne zaman o? Evet, sağdaki sensin.
Ana.
Ortadaki ne kadar bensem sağdaki o kadar sensin. Sanıyorum burada sadece Ceyda ile oynamamışlar. <laughs> Ceyda öyle. Bildiğin öyle güzel. Acemi şansı diyor. Peki. Tamam, sıradakine gelebiliriz. Bu keyifliymiş. Çekelim bizim foto... Aa Metin...
Hep de beni yani. <laughs> Hep bak.
Ya şimdi bakın ben ne kadar palyaço duruyorsam Metin o kadar haşin duruyor ve gördüğünüz gibi o kızların arasında hop diye sıyrılmış.
Evet.
Sıyrılıp geliyorsun. Gördün mü?
Evet.
Kızlarımıza bakalım. Ceyda orada. Emel. Emel'de bir şey ne? Sezen Aksu modu var. Böyle, evet ya bak yandan Sezen'in 1990'daki halleri. Keyifli bir ne diyelim, ne hatırası diyelim. Direkler arası hatırası deyip kapatalım.
Kulis. Kulis.
Bir kulis
Kabere hatırası.
Kulis hatırası.
hatırası.
Kamera hatırası.
Evet, kamera
Kabere, kabere.
Evet.
hatırası. Sıradaki fotoğrafımız gelsin. Evet. Street Fighter'dan aldık bunu. Chun-Li ile Mipio kavga ediyor. Ve ben Metin'e uçan geliyorum.
Farkındayım.
Fakat sen güzel savuruyorsun. Gördüğünüz gibi ve durum kaç kaç? 1800. Abi sen bayağı bir dövmüşün beni. 1800'e 420 devam ediyor maçımız. Bu programın sonuna kadar bu maç devam edecek. Devam ediyoruz. Sıradaki.
<laughs>
Bacak boylarınızı öğreneyim mi kızlar?
Bir de... <laughs>
Ya burada bildiğin böyle ikiz kuleler gibi duruyor.
Hayır, bunun ikimiz tarafından fotoğraflandığını düşünmek istemiyorum. <laughs>
Ağzına hayır aç. İkinci bölümde gelir. Kurban olurum yani. Çok feci bir şekilde. Evet, keyifli o köprünün altından ne sular geçti diyelim ve kapatalım.
Ah ah.
Peki zamanında elektrik kurumunda çalıştığın doğru mu?
Hayır.
Öyle mi?
Yok. <laughs> Elektrik kurumunda çalışmadım.
Tamam. Nerede çalıştın?
İzmir Belediyesi'nde çalıştım.
İzmir Belediyesi'nde ne görev yapıyordun?
Evet. Ulaşım ve trafik işlerinde çalıştım. Fuardaydı yerimiz.
<laughs> Trafik lambası mıydın diye.
İzmir Fuarı. <laughs>
<laughs> Abi çok kötü.
Mesut hayır lütfen
Aman
Çok kötü.
ya.
abim abi, kırmızı, yeşil, geç sarı.
Ama bunu hemen değiştirin. Çok kötüydü ya bu. <laughs>
<laughs>
De bunu değiştirelim hakikaten. Bu bölümü buraya aradan çıkar.
Bunu değiştirin. Bunu değiştirin. Vallahi kötüydü ya.
İşte bak bu benim modumu düşürür diyeceksin.
Henüz değil ama.
<laughs>
Hay Allah.
6 ay kadar falan çalıştım. Sonra kendi edebimle istifa ettim.
Estağfurullah.
Ya başaramayacağım, beceremeyeceğim şeklinde. Çünkü sürekli kaçıp fuarda hayvanat bahçesine koşturuyordum habire. Yani böyle hayvanları dolaşıyordum, geziyordum falan. Yani kaytarıyordum, evet evet.
Sürekli her gün düzenli. Ha.
Ama dediğim gibi kendi edebimle istifa ettim. Yok ben bu işi yapamayacağım diye.
Yoksa hakikaten kovacaklardı ya da hayvanat bahçesinde atanacaktın ya.
O zamanki hayvanat bahçesi de şimdiki gibi değil. Şimdiki çok iyi İzmir'deki hayvanat bahçesi.
Öyle mi? O zamanki de çok iyiydi.
Tavsiye ederim. Hakikaten. Yani şimdi yeni düzenlenmiş hali İzmir Hayvanat Bahçesi çok önemli.
Öyle mi? Keyifli mi?
Çok çok güzel.
Tamam, oraya gideceğiz. Bir telefon bağlantımız var. Alo.
Alo, iyi yayınlar.
İyi yayınlar efendim. Sevgili Erkan.
Erkan Doğan.
Erkan Doğan İstanbul'dan katılıyor.
Evet Mesut abicim, iyi yayınlar.
Hoş geldin Erkan.
Hoş bulduk Mesut abicim. Nasılsın?
İyi vallahi.
Keyifler nasıl?
Baksana çok keyifli konuklar var.
Bütün konuklara selamlar, saygılar.
Kötü olamayız. Eyvallah.
Sağ olun.
Benim Ceyda Hanım'a bir sorum olacak izninizle.
Tabii.
Bir şey söyleyeceğim. Erkan feci hazırlanmış gibi bir ses tonu geldi. Ne olur aman ha gözünü seveyim.
Evet.
<laughs>
Yok, <laughs> biraz da tabii şimdi beklediğim için hazırlanmadım ama sürekli merak ettiğim bir soru vardı.
Peki.
Onu da bugün kısmet oldu ve mümkünse sormak istiyorum.
Tamam. Şu anda göz gözesini sorabilirsin.
Tabii.
Şu anda göz gözeyim. Ceyda Hanım merhaba, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim siz.
Teşekkür ederim, çok sağ olun. Öncelikle adını Feriha koydum dizisini biz eşimle beraber tutkuyla ve çok keyifle izliyoruz.
Teşekkürler.
Şunu çok iyi, çok net bir şekilde sormak istiyorum. Orada kötü bir karakterdesiniz ve bizim Türk halkı olarak biz dışarıda her zaman tepkilerimizi çok rahat bir şekilde veren bir toplumuz. Şu zamana kadar aldığınız en ağır tepki ne oldu? Bunu çok merak ediyorum.
Şimdi şöyle bir şey yapayım. Kavak Yerlerinde oynarken de kötüyü oynuyordum. Bir gün bankaya gittim sabah. Arkamdan bir tane teyze omzuma dokundu. Döndüğümde suratıma tokat atmıştı. Hani sen niye bu kadar kötüsün diye. Ya da yolda yürürken Allah belanı versin diye çok şey duyuyorum.
Aa.
Adını Feriha koyduğumda ise evet kötüyü oynuyorum. Gene bir sürü insanlar söylüyor ne kadar kötüsün, neden böyle yapıyorsun? Ama ben bunlara teşekkür ediyorum çünkü bu benim başarımın getirisidir. Ben bu kadar başarılı olmuşum ki insanlardan böyle güzel şeyler duyuyorum. O yüzden onlara da çok saygı duyuyorum ama dediğim gibi Türk toplumumuz bunlara inandığı için ve bizi ekranda gördükleri karakterlerle yargıladıkları için hiçbir şey diyemiyorum. Ama dediğim gibi kötü sözler benim için övgüdür.
Ha, güzel. Erkan gayet keyifli bir yanıt aldık. Çok teşekkür ediyoruz katıldığın için. Hemen ben bunun üzerine bir soru yapıştırmak isterim.
Evet.
Kolyendeki kalbin bir sahibi var mı?
Hayır yok.
Kolyendeki kalp boş mu?
<laughs> Boş.
Niye içinde inci var gibi duruyor?
İçinde inci var. Burada inci var.
Ha, var değil mi? Peki kolyendeki incinin bir sahibi var mı?
Hayır.
O zaman yoksa ben alabilir miyim? Keyifliymiş o ya. <laughs> Evet, devam ediyoruz Metin'den. Metin, bir dönem çok eleştirdiğin mankenlerle flört ettin abicim. Yani bildiğin sabahleyin kasap bıçağıyla kızı dövüyordun. Akşamleyin...
Bak demek ki yine yanlış anlaşılıyorum. Hay Allah'ım. Olay şu. Ben hiçbir şeyin, hiçbir sesin bir diğerini bastırmaması gerektiğini ama bütün seslerin duyulması gerektiğini söylüyorum. Fakat senin de kullandığın, daha sonra bizim programa benzer bir programın vardı. Orada kullandığımız bir şey var. O da şu. Magazin çok önemli. Magazin içinde taşıdığı söylem özelliğiyle geniş kitlelere pek çok şeyi anlatmanın yöntemi. Ama magazin sadece kimin kiminle büzüştüğü, kimin kiminle süzüştüğü değil. Bizim oradaki eleştirimiz ya bu hakikaten boş, içerik olarak eğer çözmeye kalktığında da anlamsızlaşıyor. Yani absürde doğru gidiyor. Bunun yerine Veya bunun bu şekilde yer alması yerine başka nasıl yer alabilir sorusunu yine kendi soru işaretlerimize çoğaltmak anlamında yaptığımız bir şeydi. Asla oradaki arkadaşlara yönelik bir eleştiri değil. Kızcağız 18 yaşında. Tutup anlamsız sorular soruyorsun, o da yanıt veriyor. E şimdi sen bunun pazarını oluştururken o insan mı suçlu? Benim demek ki yanlış anlaşılmış. Ben orada vurduğumuz arkadaşlara değil, bu haber gerçekten bizim için gerekli mi sorusuna yönelik bir vuruştu o.
Peki akşamları mankenlerle takılmak bir Ar-Ge çalışması mıydı o zaman?
Yanlış anlaşılmış. Şöyle söyleyeyim, ben hiçbir arkadaşım